İlk öğretimimi Gaziantep'te bulunan GAP Görme Engelliler İlkokulu ve Ortaokulu'nda tamamladım. Lise eğitimimi Şehit Kamil Anadolu İmam Hatip Lisesi'nde aldım. Şu anda ise örgün olarak Gaziantep Üniversitesi Eğitim Fakültesi Türkçe ve Sosyal Bilimler Eğitim Bölümünde ikinci sınıf öğrencisi olarak devam etmekteyim. Ben beş yaşından beri aslında küçük sureleri, böyle duaları, namaz dualarını ezberleyerek işe başladım. dokuz yaşında Kur'an-ı Kerim okumayı braille bir şekilde öğrendim. on üç yaşına geldiğimizde bir umre yarışması vardı sekizinci sınıfta, on dört yaşımızda. Ona katıldık. Ahmet Mansur Hoca ile beraber çalıştık. Daha sonrasında Hoşgör Fatih Kur'an Kursu bünyesinde iki bin on sekizde bir Ekim tarihinde başlatan hafızlık projesine dahil olduk. Bu proje kapsamında hafızlık eğitimimizi tamamladık. iki bin yirmi yılında, iki bin on dokuzda yirmi yıl arasında hafızlık yaptım. iki bin yirmi bir yılında belgemi aldım, tekrarlarımı yaptım, belgemi aldım. Şu anda da günde beş sayfa, on sayfa, bir cüz, bu durumuma göre olacak şekilde tekrarlarımı yapmaya çalışıyorum, tutmaya çalışıyoruz. Tam olarak bir yılda tamamladık. Birazcık fedakarlıklar yaptık. Zor bir süreçti ama tatlı bir sevinci vardı. Hafız olmanın vermiş olduğu bir bahtiyarlık, bir onur vardı. Bu yüzden çalıştık ve başardık. Güzel bir şeydi. Hafızlığımızı devam ettirmeyi, yani tekrarlarımızı yapıp devam ettirmeyi, akademik yönden de yüksek lisansta tarih alanında yüksek lisans verip, Türk tarih alanında yüksek lisans verip, Allah nasip kısmet ederse akademisyen olarak üniversitede kalmayı düşünüyorum. Eğer Allah nasip kısmet ederse. Özellikle annem ve babam benim hayatımın her alanında iki vazgeçilmez kişidir. Özellikle birinci sınıftan itibaren. Çünkü bir insanın anne ve babası bir binanın iki ana kolonu vardır. İnşa edilirken bir alt temelde oluşur, bir de üst temel noktasında iki ana kolon vardır. Çatıyla o alt temel arasında duran. Benim annemle babam tıpkı kolonlar gibi her daim benim yanımda durdular. Ben ne istersem, ne yaparsam e, gerekli çevre koşullarına baktılar. Ve bu çevre koşullarında bir zorluk, bir e, engel yoksa önce Allah'a güvendik. Sonra da annem ve babama güvendim ve Bismillah diyerek yola çıktım. E, nasip kısmet, e, onlara çok teşekkür ediyorum. E, anne ve babanın e, önemi gerçekten insanlık hayatında çok büyüktür. Annem ve babam olmasaydı şu an olduğum konumda olamazdım.
Mehmetcan'ın küçüklükte beri bir hep böyle Kur'an'a, e, Kur'an okuma hevesi bir şey vardı. Öyle bir içinde sevgisi vardı. Onunla beraber e, ben de öğrendim. <laughs> Ben de kendiyle her şeyi yaptım.
Ee, sağ olsun e, hocaları kendine çok iyi destek oldular. Muammer Hoca olsun, Ahmet Hoca olsun, Yusuf Hocam olsun, her zaman her daim yanında oldular. Ee, ilk, ikinci sınıftı. İkinci sınıfta böyle bir içinde böyle bir şey doğdu. Ee, Muammer Hocam kendini yönlendirdi sağ olsun. Ee, ondan sonra kısa sureleri kendine hepsini ezberlettirdim. Ondan sonra da hafızlığını e, şey yaptı, bitirdi çok şükür. E, lisesini bitirdi. Ondan sonra da şimdi öğretmenlik kazandı. Türkçe öğretmenliği Gaziantep Üniversitesi'nde. Şimdi ikinci sınıf üniversite öğre- şey öğrencisi. E, hedefi biz hani memurluğu da kazandı. E, doksan küsür aldı. Memurluğu da kazandı ama memurluğu çok sıcak bakmıyor. Ben diyor öğretim üyesi olacağım diyor. Hoca olarak kalacağım diyor üniversitede diyor. Biz de her daim kendinin yanındayız. Kendi ne isterse biz kendinin destekçisiyiz. Babası da olsun ben de olayım yani. Demiş elimizde geleni yapıyor. Önce Cenab-ı Allah kendine bir yol çizmiş. Biz de destekliyoruz.
Mehmetcan altı aylıkken görme engelli olduğunu öğrendik. Biraz cefayla uğraştık ama sonu muhteşem oldu, güzel oldu. Bu da Rabbimin takdiri ilahisi. Çok gururluyuz. Ortaokul dönemindeki hocaların Mehmetcan'a verdiği emek biraz daha Mehmetcan'ı bizi şey yaptı, ilerletti bu konuda. Hoşgör Fatih Kur'an bütün hocalarına şahsım adına çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun kendilerinde. Oğlum da bu konuda gayretliydi bayağı. Pandemi döneminde bir yıl içerisinde o zor dönemde hafızlığını bitirdi. İcazetini aldı. Şu anda da Gaziantep Üniversitesi Eğitim Fakültesi Türkçe Öğretmeni ikinci sınıf öğrencisi. Ee, e, E K P S S'de doksan puan aldı. Ama hayali akademisyen olarak hayatına devam etmek. Biz de kendisinin bir aile olarak, anne baba olarak arkasındayız, yanındayız.